Hakikaten direniş arkadaşlarımıza aynı zamanda dayanışmayı da öğrettiğinden dolayı çok mutluyuz.
Gerçekten de öyle. Biz Limter İş Sendikamızı LC Waikiki'de tanıdık. Çünkü orada çıkışlarımızı sebepsiz yere verdikleri için. Orada dayanışmayı ve direnişmeyi öğrendik. Burada da halkla beraber dayanışmayı ve halkla beraber destek ve burada yardımlaşmayı şu an onlardan öğreniyoruz. Gerçekten o konuda onlara minnettarız.
Evet, Orhan'ın da söylediği gibi DİSK'ten çok şey öğrendik. Dayanışmayı, yardımlaşmayı öğrendik. Onların vasıtasıyla bugün buradayız. Onlardan tekrar Allah razı olsun diyoruz. Önümüzü açtıkları için. Onların vasıtasıyla dayanışmayla direnişmeyi öğrendik. Sağ olsun, var olsun diyoruz.
Biz inşaat işçileri olarak da LC Waikiki işçi arkadaşlarımızla dayanışma gösterdik. Onlar bugün burada işçiler, emekçiler yıkıma uğradı. Buradalar. Biz de buradayız. İşçi sınıfı, işçi emekçiler nerede yıkıma uğruyorsa dayanışmak için bizler de buradayız.
Bir de hemen şunu eklemek isterim. Buraya gelemeyebilir herkes. Fakat bulunmuş olduğu yerde yıkılan kentte dayanışmada bulunabilirler. Her türlü gıdaya, yiyeceğe, içeceğe, giyime ihtiyaç var. Bulunmuş oldukları yerlerde bu dayanışmayı gösterirlerse yarayı beraber sarmış oluruz.